Ee, burası Fındıklı Alabalık Çiftliği.
Heh, başladı.
Ben de ilk defa geliyorum. Gerçekten güzelmiş. Şöyle. Oo. Vallahi Fındıklı'dan o kadar çok yukarı çıktık ki ben dedim nasıl bir yere gideceğiz bu kadar yukarı çıktığımıza göre, İnşallah değer dedim ama gerçekten değdi. Ay şuraya bakın arkadaşlar. Muhteşem bir yer yani. Şöyle biraz daha yakın çekeyim ben. Evet. Evet, herhalde Covid olduğundan çok fazla kalabalık değil. Şöyle. Evet. Şöyle merdivenlerden tekrar bir dereye bakalım.
Şöyle geri
Hmm. Karadeniz'in doğası harika harika arkadaşlar. Buyurun gelin gerçekten ya. Of, bu ne böyle? Her bir tarafı tablo gibi. Hoşçakalın.